Mutlu günler sevgili seyirciler. Saatler on üçü gösteriyor. Denizli Metropol canlı yayına hoş geldiniz. Ben Murat Acar, haberlerle karşınızdayım. Evet, gündemi size aktaracağım ama şu anda bir bağlantımız var. Çardak Belediye Başkanı Hüsnü Yılmaz bizlerle birlikte. Efendim, canlı yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Murat Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Buradan da ekran başındaki başta Çardaklı hemşehrilerimiz olmak üzere ulaşabildiğimiz bütün e, vatandaşlarımıza hayırlı günler diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Efendim malum e, gündemimiz pandemi. Çardak'ta son durum nedir efendim? İnşallah sıkıntılı bir durum yoktur. Bu arada siz de belediye olarak ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
Çok şükür yani öyle bir geniş mahallemiz vardı. Bir on dört günlük karantina da sürecimiz vardı. Bugün itibariyle onu kaldırdık. Çok şükür e, yayılma hızı düştü. Şu anda e, tek tük vakalarımız var. Yoğun bir şekilde çalışmalarımız devam ediyoruz. Biz ilk bu pandeminin başlangıcından beri belediye olarak vatandaşlarımızın toplu olarak kullandığı kamu binaları, camiler, okullar olmak üzere yoğun periyotlarda, onar günlük periyotlarda sürekli dezenfeksiyon işlemi gerçekleştiriyoruz. Bunun yanında kısıtlamanın olduğu günlerde vatandaşımıza yedi yirmi dört hizmet ver, vermekteyiz. Bunu işte vatandaşlarımıza gıda kolisi dağıtımından tutun da işte Ramazan'da sıcak iftar yaklaşık kaymakamlıkla beraber Vefa Sosyal Dost, Vefa Sosyal Destek Grubu'yla birlikte hareket ederek vatandaşlarımıza yedi yirmi dört hizmet vermeye devam ediyoruz.
Efendim bir de tabii şimdi Denizli Valinin aldığı kararla bir H E S kodu uygulaması başladı. E, belediyeye de e, sanırım siz de başlattınız. H E S kodu olmayanlar belediye alınmıyor.
Evet. Evet, H E S kodlu çalışma Cuma günden itibaren valimizin kararı doğrultusunda e, H E S kodlusuz giriş yapmıyoruz. Belediye girişlerinde ateş ölçerle vatandaşlarımızın ateşlerini kontrol edip kontrollü bir şekilde vatandaşların hizmetlerini yerine getirmeye çalışıyoruz.
Başkanım, e, yakın zamanda geçmiş olsun dileyelim bir kez daha. Büyük bir yangın atlattınız. Tüm Türkiye'nin gözleri buraya çevrildi. E, iki yüz iki yüz elli hektar civarı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Orman Bakanımız bile bizzat yönetti e, bu e, çalışmayı.
Evet.
Siz neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
İşte bu bizim ilçemize bağlı Hayriye mahallemizde e, yaklaşık üç yüz elli hektar alanı etkileyen bir yangındı. Büyük bir yangındı. Sağ olsun Or- Orman Bakanımız aynı gün buraya intikal etti. Yangın kontrol altında duruncaya kadar, bulununcaya kadar burada ikamet etti. Kontrol altına alındıktan sonra diğer yangın bölgelerine geçti. Burada yaklaşık işte üç yüz elli hektarlık bir alan etkisi vardı. Bunun iki yüz hektarlık bir alanda yangından dolayı zarar oluştu. Bunların da işte soğutma çalışmaları artık şu anda bitti. Temizleme çalışmaları yapılıyor. İleriki dönemlerde Orman Bakanlığımız tarafından tekrar ağaçlandırması yapılacak.
Peki efendim, tabii yani hiçbirimizin istemediği bir olay, deprem de yaşandı Çardak'ta ve e, tabii devlet eliyle şu an TOKİ deprem konutları da e, bitti diye biliyoruz.
Evet.
Oradaki son gelişmeyi anlatır mısınız bize başkanım?
Tabii e, biz burada yaklaşık işte TOKİ'den depremzede hak sahiplerine yirmi dört adet TOKİ'den hak sahibimiz oluştu. Bunların kura çekimleri yapıldı. E, artık anahtar teslim aşamasına geldik. Allah nasip ederse bu ayın sonunda da anahtar teslimleri gerçekleştirilecek. O şekilde depremzedelerimize konutlarına kavuşacak. Bunun dışında e, toplamda bizim yüz seksen yedi adet TOKİ konutlarımız vardı. İşte bunun yirmi dördü depremzedelere ayrıldı, hak sahiplerine. Geri kalan da e, vatandaşların kurası çekildi. Bu ayın Ekim'in biri itibariyle de vatandaşlarımıza ve depremzedelere bunların anahtar teslimlerini gerçekleştireceğiz inşallah.
Efendim. Peki efendim, seçileli on dokuz ay oldu ve sizin de ilk döneminiz, e, yeni başkanlarımızdansınız. Neler yaptınız efendim, bu on dokuz aya neler sığdırdınız?
Şimdi on dokuz ay içinde otuz bir Mart'ta seçildikten sonra e, belediyemizin bütçesini yapılandırmaya gittik. Yani bir, bir takım esnaf borcu dediğimiz ticari firma borçlarımız vardı. Bunları e, ödedik çok şükür. Yani şu bir e, yıllık zaman zarfında bir toparlanma sürecine gittik. Artık bundan sonra işte yavaş yavaş seçimde vatandaşlarımıza verdiğimiz vaatlerimizi yerine getirmeye başladık. Bunlardan en önemlisi vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini sağlamak amacıyla bütün mahallelerimizde plaka okuma sistemli kamera sistemleriyle donattık. Vatandaşlarımız şu anda bunu kullanıyor. Kontrolü jandarma merkezde olmak şartıyla jandarma yedi yirmi dört mahallenin giriş çıkışlarını izleyebilmekte ve can ve mal güvenliğini vatandaşımızın sağlamış durumdayız. Vatandaşlarımıza, mahallelerimize hayırlı olsun diyorum ben bu kamera sistemimizin. Bunun dışında Beylerli mahallemizde yoğun çiftçilik faaliyetleri yürütüldüğü bir mahallemizdi. Burada bir kantar talebi vardı seçim boyunca. Bunu yerine getirdik. Vatandaşlarımızın bu sezon, işte hasat sezonunda hizmetine sunduk. Şu an çok şükür onların hizmete vermek olmanın gururuyla yaşıyoruz. Bunun dışında e, Say, Sayın Osman Zolan Büyükşehir Belediye Başkanımın katkılarıyla Cumhuriyet Mahallemizin altyapısı bitmişti. Bunların elli beş bin metrekare kilit taşı döşeme işlemi tamamlandı. Vatandaşlarımızın hizmetine sunduk.
Bunun dışında bizim kanayan bir yaramız olan Ankara yolumuzun tali yolları vardı. Yıllarca kışın çamurdan, yazın tozdan duramıyordu vatandaşlarımız. Yoğun şikayeti vardı. yirmi beş bin metrekare bu tali yollarımızın da Büyükşehirimizin desteğiyle kilit taşı döşeme işlerini tamamladık. Bunun yanında durmak yok, gene devam. Yine Büyükşehir Belediye Başkanımız, Büyükşehirimiz sayesinde Hayriye Salda yolu, Doğan Baba yolu dediğimiz yolumuzun asfaltlanma işlemi tamamlandı. Bunun yine aynı şekilde Yeşilyuva yolu, Söğüt Yeşilyuva yolunun asfaltlama işlemlerini Büyükşehirimiz tamamladı. Ben ilçem ve şahsım adına Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza teşekkürlerimi sunuyorum bu desteklerinden dolayı.
Evet efendim. Tabii Çardak çok önemli bir ilçe Denizli için. Havaalanı orada. Çok yoğun bir ana güzergah orada. Yani Ankara, Afyon ve İç Anadolu'daki tüm bölgelere gitmek için efendim vatandaşlar bu yolu kullanmak zorunda. Günlük binlerce aracın geçtiği bir bölge.
Evet.
Çardak'ın daha da kalkınması için neler yapılmalı efendim? Neler yapıyorsunuz? Bu arada Çardak tabii teşvik alan ilçeler arasında da yer almadı. Bununla ilgili de Çardak Organize Sanayi Bölgesi'ndeki hem Başkan Okan Konyalıoğlu hem de oradaki yatırımcıların da bazı sistemleri de oldu.
Evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Evet. Şimdi e, bizim organizedeki yaklaşık arsalarımızın tamamı satılmış durumda şu anda. İndirimli biliyorsunuz, yani yirmi dolardan üç buçuk dolara kadar çekildi. O şekilde yani şu anda organize bölge sanayi bölgesinde sat, e, satılabilecek arazimiz kalmadı. Artık bundan sonra yatırımcılar e, birer birer yatırım yapmaya başladılar. İşte bu önümüzdeki yılbaşına kadar bu cam mozaik işleme fabrikası, tekstil fabrikası, dokuma, iplik dokuma fabrikası, artı gene bu e, metal fabrikası olmak üzere beş tane fabrikamız yılbaşına kadar faaliyete geçecek. Tabii bu organize sanayi bölge e, başkanlığımızın teşvik konusunda talepleri var. O konuda ilk günden itibaren vekillerimizle, grup başkan vekilimizle istişare halinde bu teşvik kapsamına alınmak için yoğun bir gayret sarf ediyoruz şu anda. Yani şu, ama buradaki önemli olan işte yirmi dolara kalsın üç buçuk dolardan işte, e, yatırımcıya tahsis edilmesi, kazandırılması ve ben inanıyorum ki önümüzdeki bir ve iki yılda Çardak artık göç veren bir ilçe değil, göç alan bir ilçe olacak.
Sanayi yatırımları da gelince istihdam da bölgede kaçınılmaz olacaktır. Peki efendim, var mı buradan son olarak Çardaklara, vatandaşlarınıza, Denizli'de yaşayan Çardaklara, dünyada yaşayan Çardaklara bir mesajınız var mı efendim?
Evet.
Ben burada şunu söyleyeyim, vatandaşlarımıza şunu söylemek istiyorum. Bize güvenmelerini istiyorum. Biz yoğun bir şekilde bu gündemi takip ediyoruz. Teşvik konusunda olsun, ilçeye yapılacak yatırımlar konusunda olsun. E, artı e, bugün işte karantinası biten Gemiş e, mahallemiz olmak üzere. Ben Gemiş mahallemize buradan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Yani bu salgın sürecinde biraz sabır, yani maske, hijyen, sosyal mesafeye dikkat ederek bu salgını yeneceğimize inanıyorum. Vatandaşlarımızın da bu şekilde hareket etmesini istiyorum. Saygılar sunuyorum.
Diyoruz. Katıldığınız için size de başarılar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, Çardak Belediye Başkanı Sayın Hüsnü Yılmaz'ın görüşleri böyleydi ve geçiyoruz gündemimize. Evet, gündem bir hayli yoğun. Ee, sevgili seyirciler, çarpıcı bir haberle devam edeceğiz. Biliyorsunuz koronavirüs vakaları Denizli'de arttı, pik yaptı. Bakan Koca, Bakan, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca geçtiğimiz günlerde İzmir'de e, il Sağlık Müdürleriyle bir bölge toplantısı yapmıştı. Ve bu bölge toplantısında Denizli'de e, koronavirüs vakalarının son aya göre yüzde altmış oranında arttığını söylemişti. Daha önce Haziran başlarında Denizli'de koronavirüs vakaları azalınca e, diğer hastaneler koronavirüs hastalarını kabul etmemeye başlamışlardı. Tabii hasta sayısı da e, göz önüne alınarak ve sadece Denizli Devlet Hastanesi hasta kabul ediyordu. Ve e, burada da bir blok ayrılmıştı bu hastalar için efendim. E, tabii koronavirüs vakaları artınca önce Server Gazi Devlet Hastanesi doldu. Server Gazi Devlet Hastanesi hasta kabulüne başladı. Ama vaka sayıları pik yapınca artık şu an Denizli'deki e, devlet hastanelerinin tamamı ve Pamukkale Üniversitesi de yeniden hasta kabulüne başladı. Yataklı hasta da kabul ediyorlar. Ayrıca Denizli'nin üç ilçesinde Tavas, Çivril ve Acıpayam Devlet Hastanelerinde de sevgili seyirciler hasta kabulüne başladı. Ee, Allah yardımcımız olsun. Gerçekten durum hiç de iyi gözükmüyor. Ee, yoğun bakım oranları, hastanede doluluk oranı en son yüzde kırk altı idi. Yoğun bakım doluluk oranı yüzde altmış sekizdi ve solunum cihazı doluluk oranı ise yüzde kırk dokuzu Denizli'de. Umarız bu rakamlar daha da yükselmemiştir. Herkesin söylediği gibi kurallara uyalım diyoruz. Örnek verelim. Bugün ismini de vermeyelim. Denizli'de normalde e, karantinada olması gereken bir vatandaş Hacı Kaplanlar Mahallesi'nde oturan Pamukkale ilçesinde e, hem kendisinin hem de eşinin koronavirüs testi pozitif çıkıyor. Ve e, evde karantina altına alınıyorlar. Hafif geçiriyorlar hastalığı ama tabii sonuçta bulaşıcı. Ancak e, Sevgili seyirciler, bu vatandaşımız karantina kurallarını ihlal ediyor ve evden çıkıp köpeğini gezdirmeye gidiyor. Evet, yanlış duymadınız. Köpeğini gezdirmeye gidiyor sevgili seyirciler. Ve e, sokaklarda dolaşıyor. E, bu insanın hasta olup olmadığını nereden bileceğiz? Ve e, bunu dışarıya çıktığını gören komşuları yüz on iki arıyorlar ve ihbarda bulunuyorlar. E, polisler de geliyorlar, bir H E S kontrolü yapıyorlar. Vatandaş evde değil. Daha sonra vatandaş bulunuyor. Bakıyorlar ki köpek gezdiriyor. Yani e, bu kadar vurdum duymazız ne yazık ki. Ve bu şahıs alınıyor sevgili seyirciler ve Kredi Yurtlar Kurumu'nun e, yurduna yerleştiriliyor. Biliyorsunuz orada e, karantina süreleri devam ediyor bu vatandaşların. Ayrıca da e, üç bin yüz elli lirada e, para cezası kesiliyor. E, köpeğe ne oldu derseniz köpeğini de götürüp e, bu vatandaşın eşine de teslim ediyorlar. Gerçekten vurdum duymazlık. Yani bunun başka bir açıklaması yok. E, lütfen bunu yapmayalım. Karantina kurallarına uyalım. E, evde olmamız gerekiyorsa evde kalalım. Yani e, başka birinin hayatına müdahale etmeyelim. Onun hayatını karartmayalım. Onu hasta etmeyelim. Yani bu kadar bencil olmayalım lütfen sevgili seyirciler. Evet, ekonomiyle devam edelim. Bu gece benzine indirim gelmesi söz konusu. Bununla ilgili bazı haberler var. on dokuz kuruşluk bir indirim bekleniyor. Hatırlayacağınız üzere önceki gün yirmi sekiz kuruş zam gelmişti. Şimdi on dokuz kuruşluk bir indirim. Denizli'de altı lira doksan sekiz kuruş olan benzin altı lira yetmiş dokuz kuruşa kadar inecek sevgili seyirciler. Bu hatırlatmayı da yapalım. Yüklü benzin almak isteyenler gece on ikiden sonrayı tercih edin diyoruz. Ve geçiyoruz. Heimtextil ertelendi. Bu haberi Denizli'de ilk kez denizli metropol nokta com farkıyla sizlere duyurduk sevgili seyirciler. Her yıl Denizli'den yetmişe yakın firma katılıyordu. Türkiye genelinde iki yüz yirmi ve e, Heimtextil'in yapılacağı yetmiş bin metrekarelik alanın da e, yirmi üç bin metrekaresini Türk firmaları e, oluşturuyor. Yeni tarih dört yedi Mayıs. Bu tarih ertelendi pandemi nedeniyle. Tabii Denizli İhracatçılar Birliği Başkanı Sayın Hüseyin Memişoğlu da denizli metropol nokta com'a özel bir açıklama yaptı ve dedi ki bu belirsizlik ortamında böyle bir karar alınması iyi oldu. Mayıs ayında Evtex fuarı var. Aynı ay içinde Domatex fuarı da ertelenmişti. Mayıs ayı fuarlarında da çok yoğun geçecek gibi gözüküyor. İnşallah o güne kadar bu salgın biter ve fuarları gerçekleştirebiliriz açıklamasında bulundu Sayın Memişoğlu sevgili seyirciler. Bu arada yine denizli metropol nokta com'un özel haberi Sinpaş Aquacity e, sevgili seyirciler Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısıyla bir röportaj gerçekleştirildi. Ve bu röportajda e, son dönemde başta Denizli Şehir Stadı olmak üzere birçok devlet ve özel sektör yatırımıyla e, aynı lokasyonda Sinpaş Aqua City ve Ege bölgesinde eşi benzeri bulunmayan bir yaşam projesi olarak adlandırdı. Bunu e, Sinpaş Aqua City Denizli Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın Derya Baltalı ve Denizli'ye rezidans yaşamı bambaşka bir görüş açısı getirdi. Rezidansta yaşamak oldukça zevkli ve güzel. Ben de burada oturuyorum. Yaşayanlar çok mutlu. Denizin adında Denizli geçiyor ama deniz yok. Biz Denizli'ye deniz getirdik diye konuştu. Gerçekten çok ilginç açıklamalar. Bu açıklamaların e, ayrıntılarını denizli metropol nokta com'dan izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. denizli metropol nokta com'u bu arada yeri gelmişken belirtelim. E, cep telefonlarınızdan e, Apple iOS ve Android Play Store'dan e, Denizli Metropol yazarak uygulamamızı indirebilirsiniz sevgili seyirciler. Haberlerimizi okuyabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Oradaki köşe yazılarını da dinleyebilirsiniz sevgili seyirciler. Bu hatırlatmayı da yapalım sizlere ve devam edelim bültenimize. Ee, size aktarmadığım bir olay da bu. Tavas makası halk arasında böyle adlandırılıyor. Aslında e, Denizli Serinhisar e, yolunun yirmi iki ve yirmi üçüncü kilometrelerinde bu. Sevgili seyirciler, burada yol çalışması devam ediyor. Patlatmalı yol çalışması devam ediyor. yirmi dokuz Eylül'e kadar her gün saat on üç ila on dört otuz arasında burada yol çalışması olacak ve bir buçuk saat boyunca bu yol kapalı olacak sevgili seyirciler. Yola çıkacaksanız buna dikkat edin. Bu yol kapalı. Tabi alternatif yollar da var ama tabii ki dikkat etmek gerekiyor. Denizlispor'la ilgili bir gelişme. Denizlispor basın ve medyadan sorumlu başkan yardımcısı ve kulüp sözcüsü olan Yavuz Cinkaya'nın bir açıklaması var. Yeni transferlerin takıma uyum sağlamasıyla birlikte daha iyi olacaklarını söyledi Ee, Sayın Cinkaya ve transferlerin devam edeceğini e, belirtti. Ve sezonun ilk puanı Trabzonspor maçında alarak moral bulduklarını söyledi. Ee, ve kulüp olarak bir yandan idari ve mali olarak kulübü güçlü bir hale gel- getirmenin çalışmalarını yaptıklarını, bir yandan da sportif başarı için tüm imkanlarını seferber ettiklerini söyledi Sayın Cinkaya ve Denizlispor Kulübü'nün Denizliyim diyen herkesin ortak paydası olduğunu dile getirdi. Bu yüzden sırtlandıkları yükün ne kadar ağır ve hassas olduğunun bilinci içinde hareket ettiklerini söyledi sevgili seyirciler. Ve taraftarlara da e, çağrıda bulundu. Hepimizin ortak dileği ve hedefi Denizlispor'un başarılı olması. Bu hedefe ulaşmada en büyük silahımız yönetimden futbolcusuna, çalışandan taraftarına kadar herkesin birlik ve beraberlik içinde olması diyerek birlik beraberliğe vurgu yaptı Sayın Cinkaya sevgili seyirciler. Evet, bültenimizin sonuna geldik. Yeniden birlikte olacağız. Bizden ayrılmayın diyoruz.